Yeni bir günden, yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. Ben M C üç Efsanesi Burhan. Biliyorsunuz iki hafta önce köy sayıları, e, ve genel analiz videosu şeklinde bir video atmıştık. doksanıncı Dünya üzerinde konuşuyorum. İki hafta sonra tekrardan köy sayılarını bildirmek ve değişen diplomasiler, yok olan klanlar hakkında bilgi vermek için tekrardan bu videoyu yapmak hasıl oldu ve videomuzu hemen başlayalım. Biliyorsunuz Kuzey Batı'da süren bir savaş vardı. Ee, Vuslat klanlarıyla Masa klanları, bunun haricinde yine dört klan birleşmişti. Ee, Tehlike, Taarruz, e, bir ara Bank klanları vardı. Bunlar ufak ufak, o ufak klanlar yok olmuştu. Vuslat klanları da hesap sil yaptıklarını belirttiler. Onu da hemen gösterelim. Vuslat ailesi olarak dünyadan çekilme kararı aldık. Klan arkadaşlara başarılar, herkese iyi oyunlar demiş. Ee, bir klanda şey vardı. Ee, U Z Yanlar nikli bir arkadaş yazmış. Tehlike klanlarına yazık oldu diye. Gerçekten burada bulunan klanlar hani sürekli Vuslat bünyesine katıldı klanlar. Yazık oldu. Ee, burada birleştiler ama demek ki tam anlamıyla bir birliktelik oluşturamadılar ve savaştan mağlup çıkarak hesap silme kararı aldılar. Masa klanlarının da akıbeti aynı şekilde oldu. Şu an merak konusu. Bu arada şey, e, Vuslat klanlarının bir kısmı Vefa'ya katıldı. E, Vefa'ya katılmayla birlikte şu an Vefa klanları, şöyle söyleyeyim size. E, Kuzeybatı'yı komple, hadi Kuzey ve Güneybatı'yı komple kapattı desek yalan olmaz. Şu an, e, Batı yarımküreyi komple artık egemenliği altına aldılar gibi bir şey oldu. Savaş kuzey-güney gibi gözüküyordu. Acaba akılları şu soruyu getirdi. Hatta forumda da bundan bahsetmişler. Hani savaş kuzey-güney mi olacak yoksa doğu-batı mı olacak? Tabii ki şöyle bir şey var. Ee, Unity Resoj arasında bir ittifak yapılacak mı? Veyahut ikisi savaşacak mı? Vefa nasıl bir tavır alacak? Unity nasıl bir tavır alacak? Resoj nasıl bir tavır alacak? Şu an, ee, savaş nasıl seyredecek? Veyahut bu üç klan birleşip hadi dünyayı kapatalım mı diyecek? Yoksa savaşacaklar mı? Gerçekten muamma. Ama, ee, dünyanın sonuna geldik diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Artık benim tahminim son büyük bir savaş olur ve son büyük bu savaştan galip çıkan klan veya klanlar dünyayı kapatır gibi geliyor. Yani artık toplama, köy toplama evresine geçilir. Dünya hakimiyeti sağlanmaya çalışılır diye düşünüyorum. Dünya hakimiyetine geldiğimizde zaten şu an yüzde sekiz nokta otuz dört Unity iki, Vefa, Unity diye gidiyor. seksen dokuz gün olmuş. Dünya açıları yüz seksen günün biliyorsunuz tamamlanması gerekiyor. Ee, yüzde seksen hakimiyet sağlanması gerekiyor ve yüzde seksen hakimiyet on dört gün boyunca o klanın elinde durması gerekiyor. Ondan sonra Şöyle gelelim ana tabloya ve yeniden şöyle, e, yenilen rakipleri de ben size göstereyim. Oyuncu tablosunu da gösterelim ve köy sayılarımızı da verelim. Sonra videoyu kapatalım. Şu an birinci Unity iki klanı iki bin yüz on iki köyü var. Sonra Vefa klanı geliyor, bin sekiz yüz elli dört köyü var. Yeniden Unity iki bin on dört gibi gidiyor. Bu şekilde bir sıralama var. Şöyle bir şey var. Bugün vereceğimiz köy sayıları tam, e, sayıyı bize göstermeyecek. Çünkü mesela Vuslat birde şu an sekiz yüz seksen üç köy var. Bunları muhtemelen Vefa toplayacaktır veyahut işte diğer klanlar toplayacaktır. O köyler de tam anlamıyla bir iki hafta içerisinde dağılacaktır. O zaman bize ana tabloda hangi klanın ne kadar köyü var bize gerçek sayıyı verecektir. Geldik yeniden klanlar, e, yendiğin rakipler klanlar sıralamasına. Hesap sil yani Vuslat klanı otuz yedi nokta doksan dokuz milyon, Soj Reis otuz iki nokta altmış sekiz milyon, Ahde Vefa otuz bir nokta altmış dört milyon diye gidiyor. Savunmacılar da yine, e, Vuslat klanları elli beş nokta seksen sekiz milyon kesim yapmış. Taarruz klanları kırk dokuz nokta yirmi sekiz milyon kesim yapmış. Masa Vuslat kırk sekiz nokta altmış altı milyon kesim yapmış. Tehlike kırk altı nokta seksen bir milyon kesim yapmış. Bu şekilde gidiyor. Destekçi de yine Vuslat yirmi altı nokta elli sekiz kesim. Yine Vuslat yirmi iki nokta altmış beş milyon kesim. Masa Vuslat on dokuz virgül kırk beş milyon kesim. Taarruz on sekiz virgül altmış dört milyon kesim olarak gidiyor. Oyuncu sıralamasına gelelim. Birinci Kirvem Vefa klanlarından yedi yüz üç nokta yüz yetmiş beş bin puanı var. yetmiş üç köyü var. Mert kardeş, İbrahim kardeşim ikinci sırada Unity iki klanı adına altı yüz seksen yedi bin üç yüz doksan dokuz puanı var. yetmiş sekiz köyü var. Alcatraz yine Unity iki klanında üçüncü sırada altı yüz elli üç bin dokuz yüz elli dört bin puanı var ve altmış beş köyü var. Bu şekilde gidiyor sıralamamız. Bunun harici vereceğimiz, yendiğimiz rakiplere gelelim. Kişisel sıralama. Kirven Vefa'dan üç nokta on dokuz milyon kesimi var. Temur Aga Vefa'dan iki nokta yirmi yedi milyon kesimi var. Beremak Resoj'dan bir nokta doksan iki milyon kesim var. Crazy is Here bir nokta seksen iki milyon kesim. Farz et ki Vefa'dan bir nokta yetmiş sekiz milyon kesim var. Savunmacıya geldiğimizde Eticin Vuslat'tan dokuz nokta yetmiş yedi milyon kesim var. Etipuf Vuslat'tan yine yedi nokta seksen beş milyon kesim var. Crazy is Here altı nokta yirmi dört milyon kesim var. İspanyol Vuslat'tan beş nokta yedi milyon kesim var. Jasemen Vefa'dan beş nokta altmış dört milyon kesim var yine. Destekçiye geldiğimizde Ramonosi Unity'den bir nokta altmış bir milyon, Fires elli iki Vefa'dan bir nokta elli altı milyon, Compliment üçüncü sırada Vuslat'tan bir nokta otuz sekiz milyon, Ursan Unity ikiden bir nokta otuz iki milyon, Angry Zeynep versiyon iki Vefa'dan bir nokta otuz bir milyon olarak gidiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Biliyorsunuz Unity içerisinde, e, Nero klanları vardı. Unity'nin aldığı bir karar gereği Nero klanlarını da sildiler. Köylerini topladılar. Onu da söyleyeyim. Başka sanırım söyleyebileceğimiz bir şey kalmadı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Demeden önce şunu da söyleyeyim hatta.
Hemen şuraya gelelim. Köy sayıları şu an Unity beş bin sekiz yüz kırk yedi köy, Vefa sekiz bin altı yüz on beş köy, Resoj altı bin dokuz yüz doksan beş köyü var. Anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı Ramazanlar, herkese iyi günler diliyorum.